Artık satılacak ne devlet arazisi kaldı ne hazine arazisi kaldı. Yakıyorlar, imar açıyorlar, oraları da satıyorlar Libyalılara, Katarlılara vesaire. Yakacaklar abi. Bizi de yaktılar, ormanlarımızı da yaktılar, ciğerlerimizi de yaktılar. Kemal Sunal, İnek Şaban dediğimiz adam yıllar önce Boğaz Köprüsü'nü sattı. <laughs> İnek Şaban diye güldük. AK Parti sattı abi. AK Parti sattı. Hadi gül. Hadi İnek Şaban'a yaptığın hakarete yap abi. Hadi yap. Hadi yap, ne oluyor görürsün. Hadi yap. Hadi yap. 40 sene önce çevirdi bu filmi. Bu film şu an yeni çevrildi. Hadi gülün. Ağlanacak halinize bir gülün. Bu ülkede şu an tek bir düşünce özgürlüğü var. Abdullah Öcalan'ı nasıl çıkarırız? Ve emekliye %15 veririz. Sussun. Ev kiraları %60 artsın. Zengini destekleriz. Fakiri daha da fakirleştiririz arkadaş. Bizim siyasi yapımız bu. Hala bu adamlar buna oy veriyorsa emekli maaşı yetmiyor. Geçinemiyorum. Amcana sorsan kadife ceketi kim bilir kaç sene önce aldı. Hadi şimdi alsın bakayım. Sor bakayım kaç senedir giyiyor.
Ceketi kaç yıl önce aldın?
5.
5 yıl önce aldın.
Evet.
AK Parti döneminde bu oluştu. İyi diyenin beyninden, aklından, fikrinden, zikrinden, IQ'sundan, her şeyinden ben şüphe ederim. Rusya dediğin ülke daha düne kadar etini satan kadınların ülkesi. Natasha diye bizim Karadeniz horonlarımız var. Oy Natasha, Natasha attım beni ataşa diye bizim Karadeniz'de uşaklar horon depiyordu. Şu an Ruslar üst katı aldı. 3 daireyi birden aldı. Vodka içip sabahın köründe başlıyorlar disko disko. Biz çay içiyoruz. Onlar vodka içiyor. Hacı amcanın üstünde Rus kadın tepiniyor. Daha önce onlar başka yerde tepiniyordu. AK Parti'den önce. Nerede tepindiğini 10 dolara 20 dolara hepimiz çok iyi biliyoruz. Şu an bizim tepemizde tepiniyor. Bu hakkı onlara veren AK Parti, MHP Büyük Birlik Partisi'dir ve onlara oy verenlerdir. Ben bir defa bile oy vermedim. Şu an Öcalan tahliye olsun diyen vatan hainlerinin içinde oyum yok. Şu an benim Abdullah Öcalan'ın cebinde bir tane oyum yok. Gurur duyuyorum kendimle. Hani demliydi CHP? Hani demleniyordu CHP? Kimin dansı demlendiğini tüm Türkiye görüyor ama görmezden geliyor. Çünkü niye? Akşam eve makarna gelirse AK Parti'den gelecek. Bulgur gelirse onun da demlenmek hoşuna gidiyor. Şu an evine makarna peynir gelen de demleniyor şu an. Hepsinin Öcalan'ın cebinde oyu var. Evine makarna peynir geliyor diye susanların herkesin Öcalan'ın cebinde oyu var. Yarın Öcalan tahliye olursa o makarnacı bulgurcuların Öcalan'ın cebinde oyu var. Hepsinden tiksiniyorum. Nefret ediyorum. Her kim ki bana makarna geliyor diye AK Parti'ye oy veriyorsa hepsinden tiksiniyorum. Hepsinin Öcalan'ın cebinde oyu var. Bir daha söylüyorum. MHP'li AK Parti Büyük Birlik Partisi ve diğerleri. Hepsinin Öcalan'ın cebinde oyu var. Utansınlar kendinden, utansınlar kendinden, utansınlar kendinden. Başka bir şey demiyorum. Tarçın da hepsinden daha onurlu.